Tiki Taka YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kevin'la Şampiyonlar Ligi yarı final maçlarını değerlendireceğiz. Ee, Mehmet abi şu anda yanımızda yok. Mehmet abi e, çalıştığı için biz videoyu on ikiden sonra çekiyoruz. Mehmet abi on ikiden sonra işinde mesaiye gidiyor. E, bu videoluk kusura bakmayın. Videoyu hemen atmak istedik. E, o yüzden Mehmet abi yok. E, Kevin, öncelikle Paris maçıyla başlamak istiyorum. Ben Paris Saint-Germain e, Manchester City maçıyla başlamak istiyorum. O maç hakkında düşüncelerin neler? E, senin favorin kimdi? Maç nasıl geçti? E, senden dinleyelim.
Ya öncelikle şöyle diyeyim, Neymar yine olmadı be. Yine yapamadın be. Ben Neymar'ın yine bir ya final ya da bir şey eee, şampiyonluk eee, bu sene başaracağını, bu sene Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu alacağını düşünüyordum. Ta ki Manchester City maçının rövanşında Mbappe'nin oynan oynamayacağını öğrendiğim zamana kadar. Anlayabiliyor musun beni? Şimdi şöyle bir şey var. Mbappe oynasaydı bambaşka bir maç izleyebilirdik. Ya belki o bir sıfırda eee, mesela Mahrez'in attığı golden sonra Di Maria o kırmızı kartı yemese belki Paris'in bir nebze biraz daha şans, şansı olabilirdi ama yani çok gereksiz bir hareketle hakem tereddütsüz kırmızı kartı çıkardı. Bence doğru bir karar. Yani birazcık Fernandinho'nun orada eee, oyununa düşmüş olabilir ama hak eden City'ydi. İyi de top oynadı. Özellikle sol kanattan gelişen o Phil Foden çok iyi bir oyuncu.
Aynen, bence de.
Müthiş bir oyuncu.
E, devam ediyor musun?
Yok sen de.
E, bana göre de Paris bu sene kazanır. Neymar sonunda bir kupa alır. Şampiyonlar Ligi kupa- kupasını alır diyordum ama ben e, alamadı tekrardan. E, ben yayınlarıma gelen, TikTok'taki yayınlarıma gelenler iyi bilir. E, biz maçı değerlendirdiğimizde ben diyordum ki Paris Saint-Germain e, zorlanarak da olsa finale çıkacak ve finalde kazanacak diyordum ben. Ben Paris Chelsea maçını finalde e, düşünüyordum. E, ama olmadı maalesef. E, yani ben Paris tutuyordum açıkçası. Ben City'yi hiç sevmem. Manchester City'den nefret eden bir insanım. E, çünkü yani Paris de aynı şekilde ama Paris bana daha samimi geliyor nedense. City tamamen para üzerine kurulmuş. E, Arap A- Arap sermayesi üzerine kurulmuş bir takım. Aynı şekilde Paris söyleyeyim ama Paris bana Neymar'dan dolayı daha samimi geliyor. Pa- e, buradan ben Manchester City'ye bir pencere açmak istiyorum. Adamlar forvetsiz bir sistem buldular. dört altı sıfır oynuyorlar. Yani De Bruyne, Mahrez, Bernardo Silva, Foden, e, bunlar aynı anda aynı İlkay aynı anda sahaya çıkıyor ve e, herkesi yeniyorlar.
İlkay.
Premier Lig'de şampiyon oldular. Şampiyonlar Ligi finale çıktılar. Belki Şampiyonlar Ligi şampiyon olacaklar. Yani tebrik etmemiz gereken bir konu e, Guardiola'yı öncelikle. Agüero da sezon sonu ayrılıyor. Büyük ihtimalle Barcelona'ya gidecek diye duydum ben. E, e, aynen bence de Barcelona gitmeli.
Ben de öyle duydum.
Ben buradan Neymar'a bir çağrım olacak. Neymar Barcelona'dan Messi'nin gölgesinden kurtulmak için gittim. Para için gittim biliyoruz. Ama Paris'te de hiçbir başarı elde edemedim maalesef. Yani Lig bir kazanmak Paris için çok kolay bir başarı. Gel dön Barcelona'ya. Şu an sen Barcelona.
Bu sene de kazanamaya, kazanamamaya bir, gibi bir şansı da var.
Aynen aynen aynen. Barcelona gel dön. Yani sen Barcelona'da olsaydın şimdi belki bir tane belki iki tane Şampiyonlar Ligi fazlan vardı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştın. Yazık etme kendine gerçekten. Ee, bilmiyorum ya ben Paris üzüldüm yani gerçekten bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alamaması lazım.
Şimdi geri dönmek istese bile Barcelona'nın imkanı yok.
İşte imkanı yok aynen. Ee, bir de şimdi aynen aynen.
Maddi sıkıntılar yüzünden.
Yani bilmiyorum ben Paris geçer diyordum ama geçemedi maalesef. Şimdi Chelsea e, Real Madrid maçına geçelim istersen. E, Chelsea Real Madrid maçının hakkında ne, ne düşünüyordun? E, favorin kimdi? E, Chelsea miydi favori?
Açıkçası benim favorim Real Madrid'ti ama e, bugün Chelsea ile oynadıkları son maçta iki sıfır mağlup oldular. Yani sağlık olsun diyelim. Deneyecek bir şey yok. Chelsea de iyi top oynadı bugün. Werner ve Mason Mount'un bulduğu. Mason Mount'un son dakikada Real Madrid resmen fişini orada kopardığı an orada, gö- orada gördüm. Yani bence Chelsea için bu sene çok yani ya ne diyelim iyi yatırımlar yaptılar ama yatırım yaptıkları oyuncular beklentilerin birazcık da olsa aşağısında çıktı. Ama ona rağmen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu oynuyorlar şu anda. Ve bundan üç gün sonra bir de Manchestercity ile oynayacaklar yine. Tekrar bir finalist oynayacaklar. Belki de Şampiyonlar Ligi finalinin bir antrenmanı olacak bu bence. Diyecek başka bir şey yok.
E, teş- teşekkürler.
Chelsea'yi tebrik ediyorum.
E, benim de yayınlarıma gelenler dediğim gibi e, iyi bilirler. Ben kesinlikle bu turu Chelsea'nin geçeceğine emindim. Neden? Çünkü ben Premier Lig'i izleyen birisiyim. Gerçekten çok izliyorum. Ve Chelsea son beş altı haftada e, Premier Lig'deki bence en iyi takımdı. E, form olarak ve Thomas Tuchel'in geldikten sonra çok iyi bir form yakaladılar. Ee, bunun sayesinde finale çıktılar. Hatta şöyle söyleyeyim ben e, Şampiyonlar Ligi Chelsea Real Madrid yarı final ikinci maçında iki sıfırlık skor tahmini vermiştim ve skor tahminim tuttu. Gerçekten mutlu oldum. E, Chelsea'de bugün adam akıllı bir tane forvet olsaydı Werner'in yerine ve bana göre bu maç dört sıfır olurdu. Yani ben buna inanıyorum. Çünkü çok gol kaçırdılar. Yani gol en az üç dört tane net gol kaçırdı bugün Chelsea. E, Real Madrid zaten bu sene bugün e, varlık gösteremedi Chelsea karşısında. Chelsea geçecekti illaki. iki sıfırla geçti. Ama dört beş sıfırla geçebilirdi. Öyle bir imkanı vardı yani Chelsea'nin ama geçemedi. E, herkes Real Madrid favori görüyordu. E, ben kesinlikle Chelsea'nin geçeceğini düşünüyordum. Çünkü Real Madrid çok formda değil. Tamam e, La Liga'da lider, Şampiyonlar Ligi'nin yarı finaline çıktılar ama Real Madrid bunu her sene yapıyor. E, çok formda değiller. Eksikleri vardı Real Madrid'in. O yüzden ben Chelsea'nin geçeceğini düşünüyordum ve düşündüğüm gibi de oldu. E, ben finalde de Chelsea kazansın istiyorum açıkçası. Çünkü City'den nefret ettiğimi temin de söyledim. Yine söylüyorum. Chelsea kazansın istiyorum. E, çünkü Chelsea e, yani bana göre daha samimi ve daha hak ettiler bu sene. Yani City zaten ligi aldı. Şampiyonlar Ligi'ni bıraksınlar. Chelsea alsın.
E, benim e, açıkçası favorim e, Şampiyonlar Ligi kim alır derseniz favorim City. Ama gönlümden geçen Chelsea. E, senin düşüncen ne final konusunda?
Aslında benim yani ya Real Madrid'in çıkamaması konusunda birazcık şaşırdım. Çünkü bana göre şu anda her türlü Liverpool eee, Chelsea'den bence bu sene daha bir üstün takım gibi gözüküyor Chelsea karşısında ve ilk önce sen gidip Liverpool'a eliyorsun, sonra gidip son dakikalarda Chelsea'ye eleniyorsun.
Ama Liverpool'un eksikleri var ya stoper konusunda falan çok eksikleri var.
Bence bu bana Abi stoper konusunda eksikleri var da stoper hatasından gol yemedi en azından. Çok stoper konusundan gol yemedi şeyde eee, maçlarda ama yani özellikle de Real Madrid maçlarında onu diyelim de.
Ya olsun.
Ben her türlü yani sen madem Liverpool'u geçtiysen o, o hem o atağa rağmen hem de o yani bilmiyorum hem orta saha hem atakları hem de sağ, en pahalı bence sağ ve sol bekleri yani Liverpool'da sen böyle bir e, kadroyu geçebilmeyi biliyorsan bence Chelsea'yle geçebilmeyi bilmen lazımdı.
Sana tek söyleyeceğim şey sen Chelsea'yi son haftalarda izlememişsin.
Ya, iz, ya izleyemedik ama yine de her türlü Liverpool Liverpool Liverpool.
İşte izleseydin, izleseydin, izleseydin e, kesinlikle böyle konuşmazdın. Chelsea son beş altı haftada Liverpool'un kat kat formda daha fazla.
Biliyorum da yani bilmiyorum.
Bak Liverpool'un kadrosu daha iyi. Bak Liverpool'un kadrosu daha iyi.
Hayır.
Ona katılıyorum.
Liverpool kadrosu daha iyi ama işte dört beş hafta önce şey değildi ya. Yani Chelsea'nin formda olup olmadığını söylemiyorum ben.
Hı hı.
Ama şimdi Liverpool yani adamlar defans olan da bazen e, ama puan da kaybettiler. Defansında etkisini gördüler ama yine de sen Real Madrid'sin ve Liverpool gibi bir takımı geçiyorsan bence Chelsea'yi de geçmen lazımdı. Benim diyecek başka bir şeyim yok.
Saygı, saygı duyuyorum.
Benim görüşüm böyle.
İşte final hakkında görüşün ne? Kim kazanır?
Final bence Chelsea yani bence e, penaltılara gider.
Ya sana şöyle sorayım. Gönlün kimden yana ama kim kazanır? Öyle sorayım ben sana.
Bilmiyorum. Gönlüm aslında iki takım da iyi ama benim gönlüm ah açıkçası benim gönlüm Chelsea'den yana ya.
Değil mi? Chelsea'den yana. Çünkü
Ya penal ya penaltılarda ya da bir uzatmalarda falan alır diye düşünüyorum.
bana, bana da öyle geliyor.
Maç berabere bitecek.
Bana da öyle geliyor. Ben mesela final maçında çok fazla gol beklemiyorum.
Orası kesin.
Ya bir bir biter bana göre, e, penaltılar gelir gibi geliyor benim.
Şey gibi olur ya iki bin on dokuz Süper Kupa Liverpool maçının aynısı. Ya penaltılara gider ya da uzatma.
Ya gibi gibi. Gibi gibi aynen. İşte düşünsene e, iki bin on dokuzda burada final oynandı ya yine İngiliz Liverpool Chelsea maçı vardı.
Hmm,
Şimdi City Chelsea maçı. Bu sefer de başka bir YouTuber sah başka bir YouTuber sahaya atlıyormuş.
aynı şekilde. <laughs> Bir an görürsen Enes Batur sahaya atlıyor.
Yemin ediyorum <laughs> yemin ediyorum olay çıkar ha. Neyse arkadaşlar, e, bu biraz kısa video oldu. Değerlendirdik. Tekrardan özür dileriz, Mehmet abi yok. İşi vardı. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, alttaki butonlara kanalımıza abone olmayı, Şampiyonlar Ligi'ndeki favoriniz kim onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord linkimiz açıklamadaki kısımda mevcuttur. Ee, şahsi TikTok hesaplarımız da mevcuttur. TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.